Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Canım benim. Muah. Şimdi arkadaşlar, niye ben öyle bir heyecanlı giriş yaptım?
Mutlu yıllar herkese.
Bu arada hepinize mutlu yıllar. Umarım bu yeni yıl herkese şans, sağlık, huzur ve para getirir. Öyle söyleyeyim ben sonunda.
Para mı getirir?
Bu para da getirsin. <laughs>
Ya biz de <laughs>
2001 yılı hepimize uğurlu olur inşallah.
gelir. <laughs> Ben
Hayırlı olur. 2020 yılı gelsin aşkım. 2020'den çıktık ya çok şükür. Yani iyi oldu.
ha, doğru.
2021'de inşallah düzelir yani her şey. Herkes sevdikleriyle beraber olması dileğiyle. Arkadaşlar şimdiki yapacağımız video Bir Kıvılcım Yeter Joker Diss Track. Diss Track. Herkese diss atmış sanırım herkese. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Ben yakalayabildiğim şeylerde yorum yapmaya çalışacağım. Tabii yakalayabilirsem. <laughs> Başlayalım mı canım benim?
Bu video başlamadan önce subscribe da unutma.
Lanmadan önce like basın, ben yine hatırlatayım. Abone ol.
Da unutma. <laughs>
Abone ol de unutma. O zaman
Ve bizim Instagram'ımız Tolmaclar, orada takip edin.
Tolmaclar takip edin. Orada aşağıda falan. İşte abone de olun arkadaşlar. O zaman videoyu geçelim değil mi?
Geçin yavaş.
Joker! Ey!
Ben Joker'in sesini unuttum ya.
<laughs>
Artık merhamet yok, dönmek geri ben sevmem goy goy pek. O yüzden alayına tavrım net. Artık baydım mumble rap, hala ben tek. Siz hepiniz fake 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 hepiniz. Saat kelebek etkisi gibi tepki çekti Prison'de tek bir diss dahi.
Ay! Ben tek size hepiniz.
Oha.
Şimdi Joker'in ama bir şey söyleyeyim.
Hemen duruyorsun ha.
<laughs>
Hemen duruyorsun.
Ama Joker biliyorsunuz ki her şarkısında ben tek siz hepiniz diye ifade eder yani.
<laughs>
Şu anda olduğu durum, kendisinin bulunduğu, içerisinde bulunduğu durum da gerçekten öyle. Neredeyse tüm rap camiası Joker'e karşı dönmüş durumda. Ama yine de biz dinleyiciler olarak, ben şahsi fikrimi söylüyorum. Ben seviyorum yani Joker'i. Dinliyorum yani. Beğeniyorum da.
Benim
Daha sen ne yorum yapacaksın? Allah için sen ne yorum yapacaksın? Hiçbir şey dinlemedim. Ben çok anlamıyorum da sözleri.
ama yani şey yani onun ses yani benim tarz değil yani. Anladın mı?
Aa, tarz falan da öğrenmişsin adamım. <laughs> Türkçeyi iyice öğreniyorsun, evet.
<laughs> Tamam. Devam edelim.
Adım geri vitessiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz. Mary Jane, Mary Jane böyle tek mi çift mi? Blackjack direkt zevk içinde. Siktir etmek de bitmez ki şimdi herkes bir ticaret peşinde ama Norm Ender Ezel ve Fero. Birden magazin televizyon gündemlerine girip hello.
Derken Elanur Mero.
No.
Reynmen nereden çıktı fenomenlere boyun eğmem troll beyinle
Ulan arkadaş bu adam acayip geçirmiş yine ya. Ben yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu adamın kalemi sağlam. Kim ne derse desin yani. Sanki şiir yazıyormuş. Böyle su akıyor gibi. Bütün her şeyi açıklığıyla anlatabiliyor yani kendisinin neler hissettiğini onlara karşı diss atıyor yani. Ama gerçekten aşkım sen anlasan yani ne demek istediğimi. Ben de çok anlayamıyorum. İnsanlar anlıyordur beni umarım. Şimdi şöyle bir şey var. Burada Mary Jane'e tabii diss attı oradan. Blackjack olarak. Blackjack de eğlencesine diyor. Daha başlamadık hesabı yapıyor. Tabii sonra oradaki söylediği kelimelerden Ben Fero olsun, diğerleri olsun, sosyal medyada Norm Ender hepsine bir geçirmiş biliyorsunuz.
Ben Fero bir şey çıkarmadı.
Uzun zamandır çıkarmadı diye hatırlıyorum ama geçenlerde bir parça yayınladı sanki.
Değil mi? Ya da ben sadece görmedim, bilmiyorum.
Ama onun yanında tabii Joker televizyon medyasında yani televizyonlara çıkıp işi ticarete döktüklerini ifade ediyor. Yani kendince haklı bularak. Tamam edelim mi? Bakalım daha neler çıkacak.
rol vermem, oh yeah man, gol yemem. Altın kolyeli postmodern afro trap'te de homojen tipler olsunlar düşman no problem. Zaten çıktım kontrolden, gezdim hep konser konser imzalarken poster moster sosyal medya ve YouTube fenomenleri bağırıyorlar sözler çok sert. Yetmiyor kafiyeler bazen, piyasaları ediyorum kanser. Piyasayı da siktir et, Joxilla'yım artık tanışalım şahsen. Herkes beni mi deniyor bilemiyorum, hemen hemen Everest'te dengim. Bunu göremiyorsanız hemen LSD'yi bırakın yeni biri beste iki rap af dilemiyorum o
Orada keşke biraz daha kötü. Bence iyi olacaktı.
Adamım benim. Everest'ten bahsetmiş. Biliyorsunuz ki önceden hep Everest şarkılarında Joker Everest gibiyim diyordu. Şimdi Everest'in tepesindeyim, tek başımayım diyor. Yani oraya vardığını söylüyor. Bir de Joxilla geri geliyor diye ifade etmiş. Joxilla'nın geri gelmesi demek alayına diss demek yani. Alayının bilmiyorum Joxilla P6'ydı. Part 6'dı. P6, P7'de.
Orada şey gibi Ceza mı? Ceza değil.
Ceza Eminem.
Eminem mi? Ben Ceza diyorum, sen Eminem diyorsun.
Ne bileyim. Onu.
Yo o böyle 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 insan söylüyor ya.
Tamam işte Ceza mı?
Gaspizm mi? Ceza mı? Orada o part
Benziyor onu söyleyiş tarzları.
benziyor.
Zaten Ceza Joker en büyük idollerinden biriydi Ceza'nın.
Hmm.
Ama tabii burada da sanırım bir eleştiri gelecek gibime geliyor. En son aralarında şey olmuştu. Biraz tartışma çıkmıştı.
Bak keşke biz öyle yapıyoruz ha. Değil mi?
Nasıl?
Böyle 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 böyle.
Ben yapabilirim ki. Ben yapabilirim. Ah, dur. Sen beni bilemedin, kendine gelemedin, piyasaya giremedin. Ama yani <laughs> sözler bilmiyorum, böyle yazmam lazım. Neyse.
pezevenklerden. Geleneksel yetenekler sıvı ecele istersen. Önüme geçemez acemileri bırakmam mikrofonu bu kaderim sersem.
Ben Fero'ya geçirmiş.
Ve despekte kanabisten sen. Hedef seç bu kara listemden. Gerek yok ki para psikolojilerini bozmuş hepsi savaş isterken.
İyi.
Baltaları gördüm arkamı döndüğüm an hakkımda konuşana kargaların ömrü bitmek üzere rap kavgaları gördüm. Evet rap hep tayfaları Öldü. Mete tek başına bu sayfaları döndürürken kesti kaypakların önünü. Beni bu çaylaklardan ayıran hayvan gibi rhyme yapmaktan ötürü parana yaklaşmam. Öyleyse savaşmak şart. Parayı taştan çıkartıp geçtim alayıyla taşak. Bu yavşakların çarşafı bittiğinde kalıyorlar fener görmüş tavşan misali, ne yapacaklarını bilmiyorlar, o yüzden bana bulaşıyorlar ancak. Bıktım lan sürtüklerden bahsedip kültürden dem vuran fütüristiklerden. Bu riski benden başkası kaldıramaz. Sildiğim her lanet ismin markasına istinaden egoist pislikleri sistem halen. Listelere girmek için ağlamayın sikinizde değilse madem. Bu pis müdahalem ve mistik hamlem. Lirik sıkarken isabet almam istisna yok.
Şey var ya.
No 2 4 2 Uzi fark etmez ismimiz birader.
Ama
El alem kim bilmiyordu Onur Dinç ve rapiyse rağmen.
ay
Beyoncé değil ama
bir dakika. 2-4-2 Uzi Atiye de laf söylemiş, Uzi'ye de laf söylemiş. Valla yani ismim fark etmez falan demiş yani hiç fark etmez.
Vallahi bu ne var rapçılarla? Yani bu iş mi var yani Türkiye yani herkes
Tabii herkes sadece Türkiye'de değil ki her yerde var. Eminem de atıyor. Eminem de yapıyor. Eminem'in çoğu şarkısında Eminem de diss atıyor.
belki ben sadece şey yani.
Herkes yani diss rap kültürünün içinde olan bir şey.
Hmm.
Rap kültüründe olan bir şey. Diss. Yani diss ne mesela şarkılarında bir kişi sana bulaşır yani nasıl bulaşır? Mesela bir rapçi yani ben de rapçiyim sen de rapçisin. Sen bana bir şeyler söylüyorsun senin şarkında. Hani benle küçük gibi konuşuyorsun veya farklı benim hayatımdan bir şeylere laf ediyorsun.
Hmm.
Ne oluyor? Sen bana şarkı yazdın ya böyle. Şimdi ben de sana yazıyorum.
Hmm.
Sen hani cevap veriyorum sana şarkıyla.
Hmm. Yani onlar hate mi yapıyor?
Ya hep tabii yani bir noktadan sonra kavgaya falan gidiyor yani. Adam vurulmaya, kavgaya kadar gidiyor. Zaten Joker bundan yaklaşık 2 ay önce o çocuğun Mob'dan mıydı? Çocuğun ismini unuttum da onunla kavga etmişti falan. Çocuğun fotoğrafları falan çıktı. Bayağı da yemişti. Bilmiyorum muhabbetti. Kim haklı kim haksız orasından çok fazla dem vurmak istemiyorum. Muhabbeti uzatmak istemiyorum. Ben bu şarkının yorumunu yapmak istiyorum.
Gülşen olabilirsin ama asla değilsin ay ben bu piyasada geçmez hiçbir name rapin Turkish rap king ilaveten hepiniz oldunuz piştin haber.
I better respect.
Komutanım ben içtim haber. Orta sınıf pis bir mahalleden çıkmak için müthiş bir bahanem vardı. Gerçekleri şimdi daha sert söylüyorum artık. Jesus Christ man.
Jesus Christ man.
Jesus Christ man.
Pekala keselim tantanayı, rahat olayım arkama yaslanayım, seyredeyim boktan manzarayı, katlanarak çalkalayın, çarşafı yalayın ve de saçmalayın, çakma prodüksiyonlarınızı bot bastırın, asla emek harcamayın.
Şimdi başlıyorum gibi.
Anlamadınız sanırım yaptığım rap çakraların kapalı bir punchla bayıltırım. Nestefe gibi değiştiremem ağzımı her siktiğim canlı yayın. Kusura bakma gerçekleri söylerim, beceremem ki saklamayı. Piyasadaki salaklar gibi rol yapamam, neden sizle arkadaş kalayım?
Nasıl
Her fırsatta darmadağın olmalarına rağmen bana laf sallamayı görev edinmiş 50 kilo dallamaları geçtim de Keyşan'ı yapmalıyım? Ha, yine de yoldan sapmamalıyım, rahat takılıp kafaya takmamalıyım ama patlamaya hazır bomba gibiyim ve bence Türkçe rapin şah damarıyım.
<laughs>
Laf kalabalığına baktım yok alt Tarafı dalga geçiyorum, atlamayın. Hakta kalın, bekleyin, çatlamayın. Gidip eskortlara yavşamayın. Kendi kendimin patronuyum, niye Ali Ağaoğlu'ndan maaş alayım?
Ay.
Beynimizde savaşalım isterdim de hepsinin şarjörü boştu bayım. Kusura bakmayın bu sıradan kayıt sikime takmayıp yaptım. Hadi küsürate hesaplayın, bir
Ama adam harbi söylüyor ya.
Hı.
süre saklayın. Üstüne oturun saplayın, küfür yasak mı? Hayır, beni saçma sapan şaklabanlardan ayıran esas olayım. Hayırdır sen beni ne sandın dayı? Kesin anladın mı sayıklamayın. Yok, tersine gidiyorum inadına bu
O da çok iyiydi bence ya.
Yani çok çok güzel olmuş. Çok güzel.
Ve bir şey söyleyeyim miyim? Yani rapçılar nasıl yani siz ne söylüyorsunuz? Rhyme yapıyor yani.
Flow, right.
Yeah, flow.
Şey, sonlarını aynı söylüyorlar işte, tamam ha.
He. Tabii. Nasıl yani her şey yani buluyor yani.
Flow'larım çok güzel. Çünkü rapçiler sen şey mi zannediyorsun aşkım yani işte böyle sokakta şarkı söyleyen insan mı düşünüyorsun hani böyle içiyorlar falan, öyle değil ki adamlar yani bu kelimeler mesela bunlar her zaman yazıyorlar yani beyinleri gelişiyor artık, kelime dağarcığı yani çok fazla kelime biliyorlar yani kelime game yani anladın mı?
Hı. Hmm. Tabii.
Words game biliyorlar yani artık öğreniyorlar yaza yaza okuya okuya geliştiriyorlar yani kendilerini.
Hmm. Hı
Mesela Joker'in en büyük kızdığı noktalardan biri neden diğer rapçiler mesela çoğu rapçi uyuşturucu kullanıyor ya, drugs kullanıyor ya.
hı.
Bu Joker de onlara kızıyor yani. Siz neden şarkılarınızda yani drugs için konuşuyorsunuz? Yani neden küçük çocuklar işte sizi görüyor?
Hı
Böyle mi yani rap olacak gibisinden bazı gerçekten bu konularda haklı olan sonuna kadar da haklı yani ne derseniz deyin, ister sevin ister sevmeyin ama bu konuda haklı.
hı.
Uyuşturucunun hiçbir iyi yanı yok kardeşim. Ne kadar da tamam şarkılarda yer veriliyor. O şarkıların tadı o ayrı bir şey. Yine dinleniyor. Ama yine de bunu hani kliplerde falan yansıtmaları da çok çok da iyi değil yani. Şarkı sözlerine bir şey diyemem. Hani bu yüzden de insanların alınmasına da karşıyım. Sonuçta şarkı sözü, kalem özgürlük demek. O yüzden herkesin bu konuda kendi fikrini yansıtması lazım. Tabii ki. Yani ben bunu destekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Devam edelim.
sefer. Söylesene kaybedecek bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Kabusların sonu geldi artık geri dönüş yok. Tersine gidiyorum inadına bu sefer.
Oy!
Söylesene kaybedecek
Geri dönüş yok demiş. Burada sanırım Ceza'nın Geri Dönüş Yok şarkısına bir <clears throat> gönderme olmuş olabilir. Bilmiyorum. Tersine gidiyorum diye. Çünkü biliyorsunuz ki onların aralarında Ceza'da yani daha sonra farklı yani rap'in biraz daha yani sosyal medyayla popüler olmuş YouTube'la rap'e 10 yıl 20 yıl emek vermeden YouTuber'ların ünlü yaptığı açıkçası Yani sorgulamak bize düşmez ama benim şahsi düşüncem o kadar yani bu Joker burada dururken Joker gibi ne kadar rapçi var yani Türkiye'de emek vermiş 10 yıl 20 yıl, onların bir yere gelememesi, sosyal medyayla patlamış, gündem olmuş, şarkıları dinlenmiş. Biz de dinledik, dinlemedik değil ama yani bu kişilerin önü açılacağına neden Joker gibi sanatkarların önü açılmıyor, diğer rapçilerin önü açılmıyor? Bütün rapçilere de yani şans diliyorum bu konuda. Gerçekten bu konuda Türkiye'de tabii bir devrim oluyor. Yani sosyal medya aracılığıyla bir devrim oluyor. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak, kim kazanacak. Bunun kazananı olmaz ama herkes sevdiğini dinlesin, öyle söyleyeyim. Yani.
Bir şey yoksa ne fark eder? Karanlık aydınlanır, bir kıvılcım yeter. Nasıl olsa bitecek bir gün bütün hikayeler.
Hey man.
Olursa.
Finish man. Ateş. Yönetmen Selçuk Kızıldağ. Güzeldi. Valla Joker'i biliyorsunuz ki zaten tebrik ederim yani. Yine güzel bir parça yazmış. Güzel bir iş olmuş. Yani beğenenler olur, beğenmeyenler olmaz ama ben beğeniyorum arkadaş yani. Joker daha kaleminin üstüne patlatacak birisini görmedim yani Joker'in kalemini patlatacak bu diss konusunda. Yani yazdı bir Twitter fenomeni <laughs> diyorlar ya öyle, Twitter'dan cevap vermeyi bırakın da şarkı yazın diye. İnşallah zevkli geçiyordur sizin için de. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tolmaclar açıklamaya bırakacağım. Teşekkürler. Sen bu şarkı hakkında ne düşünüyorsun canım benim?
<laughs> 5 yıl sonra soruyorsun bana.
He.
Arkadaşlar ben iyi yani benim için ben düşündüm ilk açtığım zaman ben düşündüm ben sevmeyeceğim.
Hı hı.
Bu zaten benim tarz, benim type değil yani falan. Ama yani iyi bence söylemiş yani çok rhyme yani söylemiş hepsi yani flow yani falan olmuş yani bence iyi yani.
Aynen. Bayağı iyiydi değil mi?
Ve çok şey yani sanki biraz komik gibi yani ya. Çok tight değil.
Sonunda yani çok komik değildi ama aynen.
Yani çok şey değil yani. Sert değil bence.
Aynen.
Gelmedi yani öyle bence.
İyiydi ya. Arkadaşlar bizim düşüncelerimiz bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Biz beğendik, ben beğendim. Eşim de kelimeleri anlamadığı halde beğendi yani. <laughs> Yani ikimiz de beğendik. Dediğim gibi Joker güzel bir sanatçı, güzel bir sanatkar yani, güzel bir rapçi yani. Ben seviyorum. Sevmeyenlere de saygı duyuyorum. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.